Birçokları için cin musallatı kültürel bir sendrom. Hasta kendine inanan birini bulunca rahatlıyor. Böylelikle iyileştiğini düşünüyor. Aslında iyileştiği falan yok. Peki çözümü ne? Musallatın bedenden fiziki olarak çıkarılması.
Ya hoca, sen bize biraz gerçeklerden mi bahsetsen?
Gerçekleri mi görmek istiyorsun? Gelin göstereyim ben size gerçekleri. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Gerçeği gördün mü gerçeği? Gerçek bu işte.